Herkese merhabalar. Sosyalist Emekçiler Partisi Genel Başkanı Güneş Gümüş'le haftalık gerçekleştirdiğimiz Perspektif programına hoş geldiniz. Bu haftanın önemli konularını Güneş Gümüş bizler için yorumlayacak. İsterseniz Soma madencileriyle başlayalım. Yürüyüşün yasaklanmasının ardından madencilerle AKP Başkan Vekili arasında bir görüşme gerçekleştirildi. Öte yandan da Denizli'de yaşanan olaylardan sonra vali özür dilemek durumunda kaldı. Burada bir kıpırdanmadan bahsedebilir miyiz?
Yani aslında herkesin yani boğazına kadar geldiğini, öfkenin işte tepkinin çok yükseldiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Kimi zaman bu sokakta bir eyleme dönüşüyor. Yani işte Soma'da olduğu gibi. Kimi zaman da artık işte bir valiyle karşı karşıya gelişte bir tepki olarak kendini ifade ediyor. Mesela bir oyuncakçı hani gebermek istiyorum, maske takmayacağım, işte burada 15-20 lira kazanarak bir evi geçindirmem mümkün değil diye bir tepki göstermişti. Sadece mesele şu, yani bu tepkilerin yükselebilmesi için aslında bir örgütlü topluma ihtiyaç var. Yani işte ülkede sendikalık oranları yerlerde sürünüyor, İşçiler aslında çok örgütsüz ve kendi başına kalmış durumdalar. Ancak böyle emekçilerin muhalefetini örgütleyebilecek bir özne olursa, gerçekten insanların yakıcı şekilde hissettiği sorunlar ana gündem haline gelebilir ve bu Türkiye'nin gündemine de oturabilir. Yani işte gördük mesela Somalı madenciler ne dediler? Ya işte gücün bize mi yetiyor alay komutanı dediler. Biz işte askıda ekmek istemiyoruz. Biz alın terimizi istiyoruz dediler. Ve gerçekten Türkiye'nin her yerinde bu ses karşılık buldu. Yani bugün AKP geri adım atıp işte AKP Grup Başkan Vekiliyle bir görüşme oluyorsa, 10 gün içinde biz bu sorunu çözüyoruz diyorlarsa aslında bu tepkinin gerçekten Türkiye'de bir karşılık bulduğunu, bu sesin karşılık bulduğunu kendilerinde fark etmesinden, tedirgin olmasından bu sesten. Yani böyle emekçilerin sesinin yükselmesinden ciddi tedirginlik duyuyorlar. Yani görüşmeyi yapıyorlar. Düşünün, görüşmeyi yapan madenciler kapının önünde basın açıklaması yapamıyor. Niye? Çünkü tamam verelim ama yani yaygınlaşmasın, işte elde edilebileceği görülmesin istiyorlar. Yani başka emekçiler de bundan feyz almasın istiyorlar. Denizli valisi özür diliyor. Biz AKP'nin valilerini biliyoruz. Sınıfında öğretmeni azarladığı için kalp krizi geçirdiren öğretmenin arkasından bir üzüldüm demeyen valiler var bu ülkede. Ya da buna benzer birçok olay, yani işte gazetecileri azarlayan, işte valilerle karşı karşıya kaldık. Hiçbir özür dilemek zorunda kalmadı. Bugün özür dileniyorsa gerçekten insanların tepkisinin çok yükseldiğini bilincinde oldukları için. Bu tepki kamuoyunda karşılık bulduğunu bildikleri için özür diliyorlar. Dolayısıyla mesele emekçiler için yakıcı olan gündemleri örgütleyebilmek ve bunun gerçekten toplumda büyük bir sempati kazanması, yaygınlaşması, yeni örnekleri beraberinde getirmesi de çok mümkün. Çünkü emekçi siyaseti, yani işte yoksul ve zengin arasındaki karşılığı ifade eden, işte halkın derin sorunlarına temas eden meseleler çok birleştirici.
Çok yakıcı çünkü. Yani işte düşünsenize insanların önemli bir kısmı işte ya işsiz kalmış durumda ya işsizlik ödenekleriyle geçinmek zorunda kalmış durumda 1000 liralık bütçelerle. Dolayısıyla yani bu temelde bir yürütülecek siyaset AKP'li emekçileri de işte mesela biz askıda ekmek değil alın terimizi istiyoruz diyen genç kadın işçi türbanlıydı. Türbanlı bir madenci eşiydi tazminat için orada olan. Çocuğuyla birlikte gelmişti. Yani kimliklerin ötesine geçebilecek bir birleştiriciliğe sahip bir siyaset. Yeter ki bunun yürütülmesini muhalefet sosyalist hareket önüne koysun. Bunun üzerinden bir siyaset kanalı açılsın. Yoksa bu halkta o ışık var. O ışığın açığa çıkması için örgütlü müdahale gerekiyor. Halk çünkü net bir şekilde söylemek gerekiyor ki deneyimden öğreniyor. Yani işte Somalı madenci sokağa çıktığında, önüne polis geçtiğinde, jandarma geçtiğinde, alay komutanı patrona hiçbir şey yapmazken kendisini engellemeye çalıştığında aslında öğreniyor. Kimin kiminle birlikte olduğunu, kimin çıkarını koruduklarını, kendisinin kiminle kaderinin birlikte olduğunu. Bunu sağlamak için, yani insanların dönüşebilmesi için mücadelenin bir parçası haline getirmek gerekiyor. Kendi deneyimleriyle bunu yaşamaları gerekiyor. Ve bunun öncüsü olmak lazım.
Anlıyorum. Güncel gelişmelerden biri de yüz yüze eğitimin aslında giderek yaygınlaşması. İşte öncesinde meslek liseleri açılmıştı. Şimdi o skala genişliyor.
Hı hı.
Bu döneme aslında bir hani uzaktan eğitimin kabulü ve buna böyle hazırlanarak geçildiği söylenmişti. Ama şu anda da bir geri dönüş hissediyoruz.
Hı hı.
İşte diğer taraftan Erdoğan'ın işte üniversiteleri açmak istiyoruz noktasında açıklamaları var. Bu konu, yani bu noktaya nasıl gelindi?
Şöyle söyleyelim, yani birkaç durum var aslında. Belki onların sonucu diye ifade etsek net olur. Bir, gerçekten uzaktan eğitim ekonomik görüntüyü daha da bozdu diyebiliriz. İşte Türkiye Esnaf ve Sanatkar Konfederasyonu Başkanı açıklama yaptı. Uzaktan eğitim, yani üniversitelerin açılmaması esnafta 6,5 milyar TL'lik bir kayba yol açtı diye. Çünkü birçok taşra kenti aslında üniversite öğrencileri üzerinden hayatta kalıyor. Yani oradaki esnaf, ya belki bütün o taşranın halkı böyle bir kaynak da gelişiyor. Çünkü yani üniversiteler neredeyse o illeri kalkındırmak için bir araca dönüşmüş durumda. İlginçtir ki. Bir bu yanı var. İkinci de uzaktan eğitim meselesi. Eğitimdeki eşitsizliği o kadar net bir şekilde açığa koydu ki. Yani zaten AKP'li yıllar boyunca eğitimin paralı hale geldiğini hepimiz gözümüzle gördük. Yani işte temel liseler denilen liselerde, yani özel okullar inanılmaz yaygınlaştı. Ama şimdi mesela uzaktan eğitim yaparken ne yapıyorsunuz? Şimdi mesela birisi özel okula gidiyor. İşte her türlü ekipmana sahip, işte interneti var, güzel bir bilgisayarı var, işte akıllı televizyonu var. Takip ediyor. En kötü okul evine öğretmen geliyor, onunla takip ediyor dersi. Diğer yoksul çocukların evinde internet yok, akıllı televizyon yok. Kaç tane çocuk Eğitim sisteminin bir parçası olabilmek için, uzaktan eğitim sisteminin parçası olabilmek için hayatını kaybetti. İşte çatıdan düşen çocuklar var. Dağa çıkıp işte internet çeksin diye orada kalp krizi geçiren öğretmenler var. Yani bu kadar açık hale getirilemezdi herhalde. Yani gerçekten bu düzeyde bir eşitsizlik olduğu toplumda. Bunun da önünü almak istiyorlar. Yani bu da görünmesin istiyorlar.
Evet, yani muazzam bir eşitsizliği de daha böyle gözler önüne seren bir noktaya getirdi. Sadece bu uzaktan eğitim materyallerini sağlayabilme konusu bile. Bu eşitsizliklerden bahsetmişken aslında Covid pandemisi de en çok emekçiyi vurdu. Diğer taraftan işte patronların bunu bir fırsata çevirdiğini, işte var olan ödeneklerden de hani patronlar yararlanırken emekçilerin de bir hani sefalete mahkum edildiğini görüyoruz. O noktada bir şey söylemek ister misiniz?
Evet, çok net bir şekilde söyleyebiliriz ki AKP aslında patronların partisi. Yani işte kendi gibi düşünen patronlar ya da genel olarak bütün patronların çıkarlarının kollayıcısı bir parti olduğunu söylemek lazım. Niye? Bakın işte mesela 2020 bütçesine bakın. 1 trilyon 2021 bütçesini diyelim. 20'yi geçelim, hadi önümüzdeki yıla bakalım. 1 trilyon dolar TL'lik vergi toplanması planlanıyor. Şimdi toplanan verginin 200 milyar TL'si ÖTV'den geliyor. Onun dışında işte gelir vergisi var. 100 milyar TL. Bütün o kurumların, yani bütün patronların vereceği vergi 100 milyar TL etmiyor. Yani bütün yük aslında yoksul halkın sırtına bindirilmiş durumda. Sürekli böyle yani işte ya da bakın mesela vergi bile vermiyorlar. Sürekli vergi aflarıyla karşılaşıyoruz. ATV işte sürekli AKP yanlısı propaganda yapıyor. Boşuna mı yapıyor? İşte en son Kalyon şirketine, Kalyon grubuna 9,5 milyar dolarlık TL'lik vergi affı geldi. Bu acayip büyük bir para ya. Düşünün, denk geliyorsunuzdur siz de sosyal medyada. Bir genetik işte sinir sistemi hastalığı olan SMA'yı tedavisini alabilmek için çocuklar sürekli ve aileleri sürekli kampanya yapıyorlar. En son Cem Yılmaz işte geçtiğimiz günlerde Twitter'dan kendisi de işte dile getirdi. Sağlık Bakanlığı bunu karşılayamaz mı diye. Niye? Çünkü işte ilacın maliyeti 2,4 milyon TL dolar. Novartis bunu bir fırsata çevirmiş, insanların bir şirket olan Novartis ilaç firması bunu fırsata çevirmiş. Yani hani kara borsacılık vardır ya, işte tam kara borsacılık yapıyor. Ne yapıyor? İşte piyasada böyle bir ilaç yok ya, tek ilaç kendisinde olduğu için fahiş bir fiyatta aileler de bunun parasını istiyor. Şimdi aileler bunu toplamak için sosyal medyada yapmadığı kampanya kalmıyor. Bırakmadılar. Niye? Çocukların yaşamı söz konusu. Ya bu ilaçlar, 100 tane çocuğa bu ilacı sağlamak 2 milyar TL.
Sırf Kalyon şirketine 9,5 milyar TL vergi affı sağlanmış durumda. Yani 100 tane çocuğun hayatı çok rahatlıkla onun ödeyeceği verginin 5'te 1'iyle kurtarılabilir durumda. Ya sadece o değil ki, işte şehir hastaneleri, otoyollar, havalimanları hepsi patronları beslemenin aracına dönüşmüş durumda. İşte Limak'tır, Kalyon'dur, Kolin'dir. Bunların hepsi en büyük ihaleleri alıyor. İhaleleri alamazlarsa ihaleler iptal oluyor. Yani Çukurova işte havalimanı ihalesi var. 12 milyon yolcu garantisi verilmiş. Yanında 5 milyon yolcu alan zaten bir havalimanı varken verilmiş. İhaleyi Limak grubu, Limak o Cengizler alamadı diye de iptal ediyorlar. Yeniden yapacaklar ki onlar alsın diye. Sürekli yani işte mesela şehir hastaneleri oluşturuldu. İşte yok evet sağlıkta ilerlemeydi, şöyleydi, böyleydi diye. 9 ayda şehir hastanelerine yolcu hasta garantisi karşılığında verilen parayla 17 tane devlet hastanesi yapılabiliyor. Yani tamamen patronlara para aktarmaya dayalı bir sistem var. Emekçiye ne düşüyor? İşte 1000 lirayla yaşamını devam ettir. Ücretsiz izin ne çık. İşte işten atılma yasaklansın ama işte ücretsiz izinle sen 1000 lirayla hayatını devam ettir. Patron ne yapıyor? Suistimal ediyor. İşte mesela Birleşik Metal'in grevi çıktı iş yerinde. Patron işte sendikalar oldunuz diye hadi ücretsiz izne gidin diye göndermeye çalışıyor. Ne oluyor? O yetmezse işte petrol iş, şişe cam gibi yerlerde örgütleniyor. Greve çıkacaklar, grev yasaklanıyor. Yani tamamen emekçiyi mağdur etmeye, tamamen her türlü krizin yükünü emekçinin sırtını yüklemeye odaklı bir sistem var. Yani sadece Türkiye'de değil, işte Novartis örneğinde gördük. Parası olan yaşasın, parası olmayan kölece sürünsün, patronlar için hayatını ömrünü tüketsin düzen aslında kapitalizm. Yani Türkiye'de de böyle. Türkiye'de bu katmerli şekilde yaşıyoruz. AKP bunun işte geçtiğimiz yaklaşık 20 yılda en büyük mimarı oldu. Dünyanın her yerinde de aynı şey geçerli. Zaten onun için de çok ciddi bir öfke var dünyanın her köşesinde aslında. Çeşitli eylemleri görüyoruz yani.
Evet. Bayer firmasının CEO'su da zaten kanser ilacı üzerine konuşurken biz bunu herkes için değil sadece zenginler için yaptık diye de söylemişti.
Hı hı.
Artık insanların en temel ihtiyaçlarını bile karşılayamadıkları gıda gibi, sağlık gibi, eğitim gibi masrafları karşılayamadığı bir noktaya geldik. Peki iktidarın politikalarından bahsettik. Biraz da muhalefet kanadına gelecek olursak işte bir Millet İttifakı söz konusu ya da hani bu zamana kadar söz konusuydu.
Hı hı.
Şimdi de İYİ Parti'den aslında böyle bir çatlak sesler gelmeye başladı. Nasıl değerlendirmek gerekiyor?
Ya şöyle söyleyelim, aslında işte bir AKP'de bir dönem gerileme oldu. İşte biliyorsunuz büyük şehirler kaybedildi. Devamı gelecek, işte gidecekler bu seçimle gibi bir ruh hali var.
Hı hı.
Ama işte seçimler için yapılan anketler sürekli değişik sonuçlar çıkarıyor. Bir bakıyorsunuz işte %50'nin kıyısındalar, bir bakıyorsunuz bayağı gerilemişler.
Hı hı.
Dolayısıyla çok böyle seçim sandıkları üzerinden yapılan hesaplar biraz tehlikeli. Mesela işte bir önceki seçim Programda konuşmuştuk Kıbrıs seçimlerinde. Herkes işte Akıncı'nın kazanacağını bekliyordu. Ersin Tatar kazandı. Niye? İşte daha çok seçmen seçime yüklenmiş. AKP yanında taraf olanlar çok daha fazla seçime katılım göstermişler. Dolayısıyla hani bu seçim sandıklarının sonuçlarını şimdiden öngörmek çok mümkün değil ama şöyle bir düzen var. Yani %50'yi alan her şeyi alıyor. Ona çevirdiler sistemi. Dolayısıyla %50'yi kimin alacağı meselesi çok kritik. Bunun için de Millet İttifakı'nın içinden çatlak bir ses çıkar mı işte diye çok uğraşıyorlar. Yani HDP operasyonları uğraşıyorlar. Şimdi İYİ Parti'ye çeşitli operasyonlar yapılıyor. Ama görünen o ki yani çeşitli böyle kaynamalar kendini gösterse de işte Meral Akşener biraz böyle güçlü bir orada lider figürü olarak durduğu için bir şekilde bir toparlayıcılığa sahip. Ama bence bu konudan daha önemlisi, yani dedim ya biraz önce, seçim aritmetiklerine değil aslında kendi gücümüze güvenmemiz lazım. Yani işte Meral Akşener dağılır mı, İYİ Parti'ye ne olur, işte Millet İttifakı %50'yi toparlamak için sağla işte CHP'nin birliğinin peşine düşmektense, yani o Soma'daki emekçilerin, işte bugün Birleşik Metal'de greve çıkan, Birleşik Metal'de örgütlü olduğu için, sendikalı olduğu için işten atılıp greve çıkan işçilerin direnişlerinin büyümesi ancak AKP'nin gidişini yolunu açar. Yoksa AKP bir şekilde kazanacağı koşulları yaratmak üzere 18 yıldır, işte bunun belki son 8 yıldır, son 10 yıldır her türlü hamleyi yapıyor. Yani işte biz 2015'ten beri sürekli bu tür denklemlerle karşı karşıyayız. Yani işte seçim sisteminde değişirler, parlamenter düzene de geri dönerler, her türlü adım atmaktan geri durmayacaklardır. Yani mesele bizim ne yapacağımız. Hani işte bunun toplumsal muhalefetin öncüsü olabilip olup olamayacağımız, yani bunu yürütüp yürütemeyeceğimiz, yoksa diğer denklemler üzerine, yani tek umudumuzu ona bağlarsak bir şey çıkmadı, bir yol alınamadı, çok net bir şekilde kendini gösteriyor.
Evet, son olarak şeye değinmek istiyorum. 3 Kasım'da ABD'de başkanlık seçimleri olacak.
Hı hı.
Trump'ın ya da işte Biden'ın kazanması durumunda AKP, Erdoğan ya da işte Türkiye nasıl etkilenecek gibi bir soru var.
Hı hı. Evet. Bu ara çok yazıldı, çizildi. Uluslararası olarak da çok konuşuluyor. İşte Trump kaybederse kaybedecek işte liderler var diye. İşte en başta Suudi işte Selman listenin başında. Sonra da hatta ikinci sırada Erdoğan'ı sayıyorlar. İşte Trump'la işte ilişkileri iyi olduğu için Trump'ın biraz AKP'yi kayırdığı ya da Erdoğan'ı kayırdığı söyleniyor. Bence burada temel nokta, şimdi Trump şöyle bir politika izledi. Yani bitmeyen savaşlar var. Onun için biz işte askerlerimizi bu bölgelerden çekeceğiz gibi bir siyaset sözüyle başladı ve onu yerine getirdi. Ama bu bence Trump'ın çizgisi değil. Yani Amerikan egemen sınıfının çizgisi. Yani çünkü gerçekten bu savaşlara müdahale olması ABD'nin o bölgedeki gücünü artırmadı. İşte biraz gerçekten sonsuz ve etkisiz bir duruma geldi. Bunun dışında küresel rekabete Çin'le çatışma daha güçlü bir şekilde kendini ifade hissettiriyor. Dolayısıyla biraz orada işte siyasi odağını başka yere çevirmiş bir egemen sınıf var. Yani Trump gitse, Biden gelse de bu çok değişmeyebilir. Yani o bölgelere, işte ne bileyim Orta Doğu'ya ya da başka bölgelere askeri müdahale opsiyonları Biden'la da ortaya çıkmayacak. Yani bu ne Trump'la başladı ne Biden'la bitecek diye düşünmek lazım. İşte AKP aslında tam bundan nemalanıyor. Niye? Şimdi siz ABD bir bölgeyi boşaltınca kim dolduracak? Hegemonya savaşı başlayacak. Bölgesel güçler çatışıyorlar. Kimin gücü kime yeterse onlar arasında bir rekabet başlıyor. Ne oldu? İşte mesela Doğu Akdeniz'de Mısır benim bölgem diyor. İşte Yunanistan giriyor, Türkiye giriyor, aradan Fransa dahil oluyor. Dolayısıyla hani böyle alt emperyalist dediğimiz bölgesel güçler büyük emperyalist güçlerin hegemonya boşluğu olan yerleri doldurmak üzere adım atarlar. Yani AKP için faydası Trump'ın böyle oldu. Ama bu bence Biden'a da çok değişmeyecek. Sadece Biden şöyle bir önceliğe sahip. İşte biz demokratik dünyaya, demokratik işte yani dediği işte batılı güçlere önderlik etmeyi bıraktık. İzolasyoncu bir politika izledik Trump döneminde. Hani Trump diyor ya, bana ne NATO'dan, işte artık diğer ülkelerin gerisini toplamaktan sıkıldı ABD. Biz kendi işimize bakacağız. İşte önce Amerika, geri kalanlar bizi ilgilendirmiyor. Biz sadece Amerika'nın içiyle ilgileniriz. İşte burada sanayi geliştirmekle ilgileniriz. İşte Çin'le rekabetle ilgileniriz diyordu. Biden bunu biraz daha yerine yönüne sokmak istiyor. Yani işte NATO'yu tekrar aktifleştirelim, ittifakları tekrar güçlendirelim gibi bir projesi var. Yani doğrudan Türkiye'nin ya da Erdoğan'ı sıkıştıracak adımlar atacağını öngörmek çok doğru olmayacak. Çünkü hani bunlar uzun yıllar egemen sınıfların işte gücü anlamında oturmuş ülkeler. Yani dolayısıyla böyle bir başkanla büyük siyasal değişimlere uğramıyorlar. Yani oradaki siyasal çizgiyi belirleyen şey işte emperyalist rekabet, o rekabette işte ABD'nin konumu, güç kaybı, işte Çin'in yükselişi gibi net faktörler. Dolayısıyla onların odaklanacağı şey, yani Biden da gelse ABD egemen sınıf odaklanacağı şey, Çin'in ilerleyişini nasıl durdururuz? İşte Rusya ile çatışma bölgelerinde sorunu nasıl çözeriz? Yani işte ABD gücünü tekrar, o dünyanın tepesindeki gücünü tekrar korumak konusunda nasıl adımlar atarız olacaktır. Yani dolayısıyla Erdoğan işte Trump tarafından kayırılmıyor. Yani öyle bir gündem yok aslında. Yani bunların stratejik ortak şeyleri var. Hep çıkarları var. O çıkarlar kimle uyuşuyorsa, ki Türkiye bölgede önemli bir bölgesel güç olduğu için Biden da onunla çalışır, Trump da çalışır, başkası da çalışır. Yani çok büyük bir fark olacağını söylemek doğru olmayacak.
Burada yani şöyle beklentiler var sanırım. Belki ona da gireyim. Yani işte Biden işte Kürtlerle arası iyi, Suriye'de işte Kürtlerin işte haklarını korumak konusunda daha çok adım atacak gibi böyle beklentiler olabilir. Hiç öyle bir şey yok. Yani ya ABD çıkarı kimden yanaysa onunla ittifak yapar. Yani dolayısıyla Türkiye gibi bölgesel bir gücü kaybetmek istemeyecektir. Onun için böyle çok karşı karşıya böyle kafadan geleceklerini düşünmek hatalı olacaktır. Yani dolayısıyla kimsenin özgürlüğünü, kimsenin işte kendi kaderini belirleme hakkını filan umursadıkları yok. Yani çıkarları kimden yanaysa onunla birlikte hareket ediyorlar. Yani dolayısıyla böyle işte emperyalist güçlerin tepesindeki değişimlere yine umut bağlamak gerekiyor. Yani bizim AKP ile bir hesaplaşmamız varsa bizim kendimizin halletmesi gerekir. Yoksa işte Biden gelecek, TL değer kaybedecek, dolar sıçrayacak, ekonomi bozulacak. Oradan sonra işte Türkiye Suriye'ye yeterince giremez, belki oradan bir şeyler değişir değil. Bizim denklemleri değiştirme kapasitemize umut bağlamamız lazım. Başka türlü değişim işte olmuyor, olmayacak da. Yani biz ancak aktör olursak, biz sokağı örgütlersek, biz emekçi sınıfları örgütlersek, AKP'nin geriletilmesini başarırsak burada eşit ve özgür bir dünyanın kurulması yönünde ilerleme sağlayabiliriz. Yoksa işte AKP gider, Babacan gelir, o gelir, bu gelir. Aslında çok da büyük değişimler olmaz.
Evet. Güneş, çok teşekkür ederim aydınlatıcı açıklamaların için. Evet, Perspektif programının bu haftalık sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.